Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, hepinizi Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyoruz ve yeni bir Arapça Öğreniyorum programıyla karşınızdayız. Dürus-ül Lügat-il Arabiyye kitabından ikinci ciltte 11. dersteyiz. Alıştırmalar demiştik. Bolca alıştırma veriyor. Bunların bir kısmı okuduğumuz metinle ilgiliydi. 11. derste uzunca bir metin vermişti. Evet, bir kısmı da tabii bundan sonrakilerde yani metinden bağımsız ve burada üçüncü alıştırma yani et-temrinu thalithu diyor. Ecib anil esiletil atiye. Şu gelen soruları cevapla. Hadihil esiletu, bu sorular, esile sualin çoğulu. Esile sualler, bu sorular. Leyset mebniyeten ale dersil hadi aşar. Yani 11. dersteki metne dayalı değildir. Onunla alakalı değildir diyor. Peki eyne tedrusu ente? Sen nerede okuyorsun? Peki bu enteye gerek var mı? Gerek yok. Gerek yok. Bu enteyi pekiştirmek için getirmiş. Yani sen, peki sen, sen var ya sen gibi. Hani böyle gerek yok. Eyne tedrusu ente. Hani Ahmet diyelim ki yedrusu fi işte külliyeti adab. Ahmet Edebiyat Fakültesinde okuyor. Peki ve ente eyne tedrusu? Sen nerede okuyorsun? O zaman başa ente gelebilir. Ama buradaki sondaki enteye gerek yok. Eyne tedrusu, nerede okuyorsun? Nerede eğitim görüyorsun? Nerede ders alıyorsun? Eyne tedrusu. Bu daha çok işte okul sormak için. İşte hangi okulda okuyorsun şeklinde. Yani bu onun özet sorusu oluyor yani. Eyne tedrusu. Edrusu fi camiatil İstiklal. İstiklal Üniversitesi'nde okuyorum. Edrusu fi camiati İstanbul. İstanbul Üniversitesi'nde okuyorum. Edrusu fi camiati Ankara. Ankara Üniversitesi'nde okuyorum gibi. Peki burada fi yerine üniversite için kullandığımız daha çok B harfi. B harfi daha uygun demiştik geçenki bölümlerde, fark etmiyor. Edrusu bi camiatil istiklal. Yani buraya fi de gelebilir, bi de gelebilir. Edrusu. Peki edrusun yerine mesela eteallemu olabilir mi? Eteallemu biraz daha basit olur. Çünkü o da tamam öğrenmek manasında ama edrusu çok kapsamlı dedik. Mesela ekra'u, o da okumak demek. Okuyorum. Etlu, o da okuyorum demek. Yani mütalaa ediyorum filan. Bunların hepsinde okumak manası var. Ama edrusu medreseyle bakın okulla alakalı daha çok. Peki eyne teskunu?
Nerede oturuyorsun? Bunu adres olarak anlıyoruz. Eyne teskunu. Adresin nedir şeklinde yani. Eskunu fi medineti Riyad. Riyad şehrinde oturuyorum. Eskunu fi medineti İzmir. İzmir şehrinde oturuyorum. Eskunu fi mahfazati mesela Konya. Konya ilinde, vilayetinde oturuyorum. Eskunu fi hayyil Fatih. Fatih semtinde oturuyorum. Eskunu fi mıntıkatı mesela mıntıkatil cenub, güney bölgesinde oturuyorum filan. Yani burada bu fi'den sonra herhangi bir ifade gelebilir. Et'arifu el-lugatel ferensiyete. Fransızcayı biliyor musun? Burada lugat dil demek. Fransızca dilini biliyor musun? Fakat biz böyle dile gerek duymayız. Peki lugata gerek var mı? Ona da gerek yok aslında. Yani et'ariful ferensiyete dediği zaman zaten oradan Fransızca anlaşılıyor. Ama lügat kelimesi biraz daha işi ne yapmış oluyor? Yani genişletmiş oluyor. El ferensiyete, Fransızca, Ferensiye. Evet, la, o da cevap veriyor. La e'riful lugatel ferensiyete. Fransızca lugatini, Fransızca dilini bilmiyorum. Burada la dedi. Evet de diyebilirdi. Naam. O zaman bu la'ya gerek kalmazdı. Naam e'rifu diyebilirdi. Velakin a'rifu qalilen minel İngiliziyeti. Fransızcayı biliyorum ama İngilizceden az biliyorum. Velakin ama manasında ve biz buna da atıf harfi diyoruz. Bir de innenin kardeşi olan lakinne var. Onun da cezimli hali var. Velakin a'rifu kalilen. Az biliyorum. A'rifu kalilen. Peki burada a'rifu yerine a'lemu olamaz mıydı? O da olabilir. A'lemu. Edri o da olabilir. Edri. Bunları bilmek, bilmek manasında hepsi. Minel İngiliziyeti. İngiliziye, bu da İngilizce oldu. Bu kef harfiyle yazan var. Cim harfiyle söyleyen yazan var. Minel İngiliziye. Peki min eyyi izaatin tesma'ul ahbara. Min eyyi izaatin, hangi radyodan ne yapıyorsun? Tesma'ul ahbar, haberleri dinliyorsun.
Min eyyi izaatin. Min eyyi radyo. Radyo da Arapçaya geçmiş şu an kullanılıyor. Midya var, o da kullanılıyor. Min eyyi izaatin. Peki hangi televizyondan izliyorsun haberleri dersek? Min eyyi burada kanaatin diyeceğiz. Televizyon değil de tabii kanal diyeceğiz. Min eyyi kanaatin tüşahidul ahbara. Min eyyi kanaatin tüşahidul ahbara. Haberleri hangi kanaldan izliyorsun? Orada tüşahidu. Burada radyo için tesma'u diyor, dinlemek manasında. Peki hangi gazeteden okuyorsun derse, hangi gazeteden okuyorsun haberleri? O zaman min eyyi ceridetin veya min eyyi sahifetin. Sahife gazete demek. Ceride o da gazete demek. Ve o zaman takra'ul ahbara diyeceğiz. Takra'u okuyorsun. Takra'u. Peki yani burada farklı kelimeler tercih edilebilir. Yani okumak manasında veya takip etmek manasında farklı kelimeler de kullanılabilir. Esma'ul ahbare min izaati, yani BBC olmak zorunda değil. Min izaati mesela İstanbul Radyosu'ndan dinliyorum. BBC'nin filan reklamında burada yapmış olmayalım. Et'arifu beytel müderris, öğretmenin evini biliyor musun? Et'arifu beytel müderris, öğretmenin evini biliyor musun? Burada et'arifu yerine dedik ya az önce tedri de olabilir. Ta'lemu da olabilir. Et'alemu, et'arifu, etedri gibi kelimeler getirebiliriz. Peki burada ise diğer cümle naam, cevap olarak tabi. Naam arifu beytehu. Evet, onun evini biliyorum. Huve karibun minel medreseti. O okula yakındır. Huve karibun minel medreseti. Okula yakındır. Burada mesela neam'dan sonra arifu'yu getirmemize gerek yok. Neam dedik. Evet, yani bu evet demek ne demek? Evet biliyorum demek. Evet, huve karibun minel medreseti, bu şekilde söyleyebiliriz. Peki arifu beytehu yerine naam arifuhu da diyebiliriz. Yani sonuçta bize evi sordu. Biz onu zamir olarak söyleyebiliriz. Arifuhu diye.
Peki garip nedir bu? Yakın anlamında ve min harfiyle kullanılıyor. Nereye yakınsa onun başına min geliyor. Huve garibun minel mescidi. Mescide yakın. Huve garibun mineşşari'i. Caddeye yakın gibi. Peki uzak deseydi neam arifu beytehu huve ba'idun anil medreseti. Evet, o okuldan uzaktır. Huve ba'idun anis suqi. Evet, o çarşıdan uzaktır. Mesela ba'id an harfiyle kullanılıyor. Bunların tabi bir de ibteade, ikterabe gibi iftial babında olanları var. Onlar da aynı. Yani bu garip kelimesinin ister işte iftial babındaki hali olsun, ister böyle sıfat-ı müşebbehe olarak olsun, isterse fiil olarak hangi halde gelirse gelsin bunlar min harfiyle kullanılacak. Ba'id ise an harfiyle dedik. Et-temrinu rabi. Kaçıncı alıştırmaya geldik? Dördüncü alıştırma. Teemmel, düşün, el emthilete, örnekleri. Sümme sonra da' fil feragi fi ma yeli. Şu aşağıda gelen boşluğa koy. Ne koy? El mudari'a, muzari fiil koy. Neyden? Minel fiili zehebe. Zehebe fiilinden. Yani zehebe fiilinin muzari çekimleri. İşte nedir? Zehebe yezhebu. Yezhebu, yezhebani, yezhebune, tezhebu, tezhebani diye çekimleri var. Cümleye hangisi uygunsa onu getir diyor. Ba'de isnadihi ile damir. Damire isnadından sonra. Damire isnadı ne demek? Yani kim yapmışsa onu o muzari fiilde belirtecek şekilde söyle. Mesela nezhebu'yu kime isnad ediyoruz? Nezhebu, biz gidiyoruz, bize isnad ediyoruz. Peki diyelim ki tezhebune derken kime isnad etmişiz? Size isnad etmişiz. Tezhebune. Demek ki failini anlıyoruz buradan. Abdullahi yedrusu bi camiatir Riyad. Mesela burada yedrusu muzari fiili içerisinde hüve damiri var. Fail olarak ve o kime gidiyor hüve zamiri? Abdullah'a gidiyor. Onu kastediyor yani. Ve ihvetuhu eydan, ve onun işte erkek kardeşleri de, ihvet neydi? Erkek kardeşler. Yedrusune, eğitim görüyorlar, okuyorlar. Bir camiatir Riyad. Riyad Üniversitesi'nde. Burada da bakın yedrusune'nin faili bu içindeki bu vav'dır ve bu vav kime gidiyor? İhvetuhu. Oraya gidiyor.
Ve ehevatuhu yedrusne fil medresetil mütevassıta. Ve kız kardeşleri ise orta okulda okuyorlar. Fil medresetil mütevassıta orta okul demekti. Fil medresetil iptidaiye ilkokul, fil medresetil saneviye lise için kullanılıyordu. Burada da bakın yedrusne'nin faili buradaki nundur. Cem müennes nunu. O da nereye gidiyor? Ehavat, kız kardeşlere gidiyor. Onu anlatıyor. Peki mesela burada ne getireceğiz? Zehebe'nin muzari halini cümleye göre kullanacağız. Ebi ile suqi kulle sabahin. Burada ebi anlatan muzari fiilimiz nasıl gelecek? Yani zehebe kökünden yezhebu şeklinde gelecek. Ebi yezhebu ile suqi kulle sabahin. Peki burada at-tullabu var. Tullab talebeler, öğrenciler manasında çoğul mudur? Evet, çoğuldur. El-an şimdi ilel müdir. Müdüre gidiyorlar. O zaman çoğul olduğuna göre at-tullabu yezhebune el-an ilel müdir. Şu anda şimdi öğrenciler, talebeler müdüre gidiyorlar. At-tullabu yezhebune ilel müdir. Evet, burada ise uhti demiş. Uhti kız kardeşim demek. Kız kardeş dediğine göre müennesten bahsediyor. O zaman fiilimiz bakın uhti tezhebu ilel medreseti şeklinde tezhebu olarak gelecek. Amine ve Fatımetu, Aminetu ve Fatımetu ve Aişetu. Üç kişi olduğuna göre bunlar çoğul oldu, cemi oldu ve üçü de müennes olduğuna göre biz burada cemi müennes için olan fiili getireceğiz. Cem müennes fiilimiz ne olur? Yezhebne olur. Aminetu ve Fatımetu ve Aişetu yezhebne el-an ilel mektebeti. Yani şu an onlar nereye gidiyorlar? Kütüphaneye gidiyorlar. Ve yine diğerinde eyne ente ya Ahmedu. Ya Ahmet diye kime seslenmiş oldu? Müzekker muhataba seslenmiş oldu. O zaman eyne tezhebu. Eyne tezhebu ente ya Ahmet. Burada enteye gerek yok dedik. Peki eyne tezhebu? Ene dediğine göre ezhebu diyecek. Ene ezhebu el an ilel mescidi. Ben şu anda Mescide gidiyorum. Böylece ne yapmış oldu? Şahıslara göre fiilde isnat yapmış oldu. İsnat derken içindeki zamiri şahsa göre ayarladı. Öncesinde çoğul geçtiyse çoğul bir zamir düşündü veya çoğul bir fiil getirdi, öyle diyelim. Ve burada kalalım. Diğer alıştırmayı da inşallah gelecek bölüme bırakalım. Alıştırmalar aslında sade çok kolay alıştırmalar. Zaten bu kitabın da usulü çok basit bir şekilde ilerliyor. Çok basit alıştırmalar veriyor. Biz de inşallah çalışmaya devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.